Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Yani bana günaydın. Siz belki akşam izleyebilirsiniz. Şimdi neredeyiz? Bugün Ilıca'dayız. Çeşme Ilıca plajındayız. Ilıca plajının sağ tarafında bir deneme yapacağız. Neden buradayız? Dedim hem değişiklik olsun hem de aynı zamanda uzun zamandır gelmiyorduk buraya. Bir de hava yağmurluydu ve öğleden sonra da yağmur riski olduğu için tekneyi atamadık. Dolayısıyla bugün bu şekilde kıyı avı yapacağız. Şimdi burası kumluk olduğundan dolayı şöyle hırsızlı, hırsızlı bir de tek köstekli bir takım yaptım. Bunu burada deneyeceğim. Bakalım belki mırmır, belki çupra denk gelir. Karagöz de olabilir, belli olmaz. Burası sürpriz bir yer. Her şey çıkabiliyor. Biliyorsunuz burada levrek yarışmaları da yapıldığı dönemler oldu. Ee, daha doğrusu balık yarışmalarının da yapıldığı dönemler oldu burada. O yüzden denemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi ben hazırlığımı yapayım. Yavaştan oltayı da atmaya başlayacağım. Görüşürüz. Yani tekneyi atmadık. Havaya bakın ya. <laughs> Arkadaşlar yani. Yağmur yağacaktı. Bütün raporlar öyle gösteriyordu. Ama şu an hava bildiğiniz günlük güneşlik yani. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Şöyle hava açmış yani resmen. Bugün yem olarak mamun kullanıyoruz. Şimdi onları iğnemize saralım. Güzelce sıkı sıkı sardıktan sonra ilk atışımızı ya nasip diyeceğiz. Atacağız bakalım. Bu arada yem ipini çok sıkmıyoruz. Yoksa iğneden kurtulur. Hafif hafif sık turlarla. Hadi o zaman ilk atışımızı yapalım.
Haydi bakalım. Bize rast gelsin. Ha bu arada arkadaşlar, Dilara neden yok diye sorar, <laughs> soracak olursanız bugün Dilara maalesef uyanamadı. Daha doğrusu uyandı. Bana kahvaltıyı hazırladı. Aslında tekne atacağımız için bugün kalkacaktı. Aslında tekne için gidecektik. Ama hava elverişli olmadığı için Dilara bugün evde olmayı tercih etti. Ben de kıyıdan av yapmayı düşündüm. Hava da biraz muamma olduğu için bugünlük böyle. Bugünlük tek takılıyoruz bakalım. Bugün o meşhur Çeşme'nin Ilıca plajındayız. Bakalım burada balığı bulabilecek miyiz arkadaşlar? Burası biliyorsunuz İzmir'in en güzel plajı Çeşme Ilıca. Bembeyaz kumuyla ve upuzun plajıyla ve tertemiz deniziyle çok güzel ve huzur dolu bir yer. Tabii kışın. <laughs> Yani yazın buraya geldiğinizde adım atacak yer bulamazsınız. Deniz de bulanıyor zaten. Hiçbir şey göremezsiniz yani. O yüzden en güzel zamanları bu zamanlar. Yani kışın burası çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi özellikle sabahları deniz böyle dümdüz. Yani balık da olursa tabii ne ala bizim için çok güzel olacak. Şimdi kahvaltımızı da yaptık, bitirdik. Balığı bekliyoruz. Balık da gelirse demeyin keyfimize. İlk vuruşumuzu aldık bakalım. Devamı gelecek mi? Hadi yavrum.
Hadi oğlum. Hadi al onu. Evet, rüzgar yavaştan başladı. başladı. Bugün hava Lados'tan Poyraz'a dönecek. Yani ne zaman böyle havanın döneceği zamanlar balığa gelsem balık olmuyor yani, anlayamadım yani. Böyle kararsız havalarda onlar da aynı şekilde kararsız oluyorlar. Şimdi soldakine sülnes taktım. Sağdakinde mamun var. Sülnez'e şu an daha iştahlı yiyorlar diye görüyorum. Bir türlü yediremedik şu yemleri ya. Hadi aslanım be, al be. Çok güzel bir vuruş aldım ya. Evet sevgili dostlar. Sabahın yedi buçuğundan beri buradayız. Şu an saat bir. Yani yaklaşık kaç saat oluyor? Beş buçuk saattir biz buradayız. Oltamıza bir iki ufak vuruştan başka hiçbir şey gelmedi. Yani en azından burada mırmır olurdu. Bugün o da yok yani. Sağım solum her yerim şu an bulutlarla dolu. Bir tek benim tepemde açıklık var. Muhtemelen bir iki saate bir yağmur bekliyorum buraya. Artık bitiriyoruz avımızı bugün. Ee, çünkü balık yok. Yağmur da geliyor bir yandan. Bugünlük, bu haftalık bu kadar yeter. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.